Herkese selamlar, saygılar. Benim yerime sen bak kanalın takipçileri. Yine ben yollarda, puslu bir hava. Yürüyüş yapıyorum. Yemeni Sırtı burası. Yemeni köyü girişi. Hava puslu, soğuk. beş Nisan iki bin yirmi beş tarihte. Biraz dedim yürüyüş yapayım, hem çekim yapayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada yol ayrımı var. Bu şekilde. Buradan iki tane, üç tane köye gidiliyor. Karadeniz sahil yoluna iniş var. Sinop yoluna. Buradan da var da Abana merkeze gidiş var. Ve Abana'nın değişik köylerine gidiş var bu şekilde. Böyle. Buradan aşağıya da Zıraatlar, Ziraatlik de diyorlar, Zıraatlar da diyorlar. Oraya gidiş var. Gene birkaç köye dağılıyor. Ana yol burası. Devam ettiğinizde de Arpalıkbaşı, Bozkurt'a bağlı Arpalıkbaşı'na çıkıyor. Orası da İstanbul yolu. İstanbul Ankara tarafına giden ana yol. O dediğim yerde şu karşı tepeyi görüyorsunuz. Oranın üstü Arpalıkbaşı. Bu şekilde tam net gözükmeyebilir. Puslu hava. Sessiz sakin kendi halinde. Ortalık her taraf yemyeşil oldu ama işte biraz hava soğuk. Meyveler çiçek açmıştı. Mesela duman geliyor, sis geliyor. Yaktı. Bazı erikler gitti mesela. Kirazlarda var biraz çiçek. Olacak inşallah ama onlar da yanmazsa, kurumazsa çok iyi olacak. Bilmiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Duman, sis geldiği zaman yakıyor, kurutuyor tohumları.
Hava yaklaşık on derece gibi, biraz da rüzgar var, soğuk. Daha da soğuyacakmış önümüzdeki hafta, bakalım. Yağmur eksik olmuyor. Karadeniz bölgesi. Her taraf yeşillendi, otlar büyüdü. Yavaş yavaş işler de başladı. Ama yağmurdan yapılmıyor tabi. Bostan yapmak isteyen bostanını yapacak. Tarlalarda otlar büyüyor, onlar biçilecek. Yavaş yavaş bakımlar, meyvesi olan, fındığı olan bakımlarına başlayacak da işte hava daha tam kendine gelmedi. Dostlar, kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hani ben profesyonel bir insan değilim, çekimlerden de anlıyorsunuzdur zaten. Ama bu şekilde hani memleketin güzelliklerini göstermek için, yürümeyi de sevdiğim için hem yürüyorum hem de size böyle gösteriyorum. Şu anda fazla bir yer gözükmez. Tava puslu olduğu için ama bu şekilde gösteriyorum. Ben böyle yola çıktığım zaman en az on on beş kilometre yürüyen bir insanım. O yüzden hem fotoğraf çekiyorum hem de bu şekilde videolar çekiyorum. Görmek isteyen olursa memleketini hemşerilerimizden, gurbette olanlardan bu şekilde bir nebze de olsa sıla hasretini dindirebiliyorsam ne mutlu bana. Böyle YouTube'da önünüze düşerse videolarım abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videolar atmaya devam edeceğim inşallah. Gördüğünüz gibi yoldan yürüyorum, araba yok. Nisan ayındayız. Yaz sezonu başlamadı. Bayramlarda biraz hareketlilik oluyor. Yazın bayağı bir hareket oluyor. Kışın bu yoldan mesela köylere bağlı ana yoldur burası.
Bu yol üzerinden sağa sola köyler dağılır. En çok arabanın geçtiği yol olmasına rağmen kışın akşama kadar saysanız beş tane araba ya geçer ya geçmez yani. Bunlar da aynı kişiler olur genelde. Köylerinden aşağı gidenler. Her gün giden olmaz. Kar olduğu zaman yollar kapanıyor. Bu, bu kış bayağı bir sert geçti. Buralar en az bir, bir buçuk metre kar vardı. Bu yollar kapandı. Birkaç gün açılmadı. Köy yolları bir hafta açılmayan oldu. O şekilde hele yukarılar, bu Arpalıkbaşı dediğim yerler, İstanbul yolu, o tarafa doğru bayağı bir sıkıntılıydı. iki metrenin üstünde kar olan yerler vardı orada. Bu şekilde. Bakın yani bazı geçen sene, bazı senelerde ağaçlarda meyveler, mesela Nisan ayın beşindeyiz. Nisan'ın oyunda, onunda erik yediğimi biliyorum. Havalar güzel gitti, erken olmuştu ama şu anda gördüğünüz gibi hava bu şekilde. Daha eriklerde bile pirinç tanesi gibi olan da öyle söyleyeyim. Can eriği erken olanlarda. Ancak bir ay sonra belki havalar düzgün giderse olacak. Kirazlardan biraz umutluyuz ama o da inşallah kurumaz. Buzlanma, don olayı oluyor. Gece ayaz yaparsa o da gidebilir. Evet, ziraatlık denilen yerin merkezi burası. Burada bir tane çeşme var. Suyu çok güzeldir, çok tatlıdır suyu buranın. Buradan suyunu dolduranlar oluyor. Bakın araba gelmiyor dedim. Bir tane araba geliyor. Bana doğru mu geliyor, yukarı mı gidecek bilmiyorum karşıdan. Şöyle Elma Çukuru yolu köyünün okulunun ve sağlık ocağının olduğu yer. Tabi şu anda öyle bir şey yok. Eskiden de o imamın, cami imamının evi var sadece. Orada. Bu şekilde. Sağ taraf mezarlıklar.
İşte buranın köy kahvesi. O da solda az ileride. Yani bu zamanda toplasanız hepsi bir araya gelse on kişi. İki masa anca dolar yani şu şekilde. Kahve burada. Ziraatlık merkez burası. Şuradan sağ tarafa doğru. Bakın. Yani bu yoldan bilen Abana merkeze gider, Bozkurt'a gider, onun köylerine gider. Mesela buradan şu ileride direkt görüyorsunuz. Sola döndüğünüz zaman Elmaçukur'un bir mahallesine, düz gittiğiniz zaman farklı bir mahallesine gidiyor. Düz gittiğiniz zaman ayrıyetten Kadı Yusuf köyüne ve Bozkurt'un köylerine de gidiş var. Bu şekilde. Böyle ziraatlık merkez. Çok eskiler dedelerimizin söyledi. Buralar Abana merkez gibi çok hareketli yermiş. Pazar bile kurulurmuş bir zamanlar. Şimdi kendi halinde. Gençler gurbette. Yaşlılar öldü gitti. Evet, bu Arpalıkbaşı dediğim yere çıkış yolu burası. Bu taraftan da yolu bilenler bir tane köyü var. Çampınar, Abana'ya bağlı. Oradan sonrası Çatalzeytin köyleri başlıyor. Bu yolu takip ettiğiniz zaman. Canlar, Yeni Beyler, Samancılar diye gidiyor. Bir sürü köye çıkıyor. Bu şekilde. Dostlar kendinize iyi bakın. Herkese selamlar, saygılar. Benim yerime siz bakın. Ayrıntıyı siz görün. Biraz yürüyüş yapayım dedim. Buraya kadar geldim. Hava soğuk, ellerim üşüdü. Biraz kahvede bir çay içeceğim. Herkese selamlar, saygılar.